Öğretmenler bilim ve teknolojiyi yeni nesle aktarma konusunda önemli bir köprü görevi üstlendiğini söyleyebiliriz. Hatta ben öğretmenleri önemli bir bilim iletişimcisi olarak görüyorum. Dolayısıyla öğretmenlerin kuantum teknolojilerine hakim olmaları, bu bilgileri öğrencilere aktarmaları açısından, gelecekte bu alanda kariyer yapmaları konusunda yönlendirmeleri açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel bir örnek vereyim. Kuantum bilgisayarları kim yapacak? Sonuçta mühendisler, temel bilimciler, fizikçiler yapıyorlar bu bilgisayarları. Bu bilgisayarları yapmaları için kuantum fiziği bilmeleri gerekiyor.
Yani bir sınıfın içinden bir tane ilginç, ilgisini çeken öğrenci çıkabilir. Zaten araştıranlar vardır, onlar olabilir. Öğretmen arkadaşlarımız var, onlarla konuşuyoruz. Mesela kuantum kulübü kuruyorlar okulda. 30 öğretmenin 60 öğrencisi olsa 1800 kişiye ulaştım. Bu 1800'ün de onda biri ilgilense 180 tane önemli insana ulaştım demektir. Bence çok değerli olur bu.
Ve böylece de aslında gelecekte Türkiye için önemli mühendisler yetiştirmiş olacağız.
Yani STEM alanındaki kariyerlere yönlendirme bağlamında da kuantum biyoloji çok daha yenilikçi bir alan. Tıptaki kullanımları, telekomünikasyondaki kullanımları, iklim değişikliği, iklim modellemelerindeki kullanımları daha hani yeni yeni yayılıyor ve gelişiyor diyebiliriz aslında ve bu alanın önü çok açık. Dolayısıyla öğrencileri bu kariyer alanlarına yönlendirme açısından da bu alandaki yetkinliklerin artırılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. STEM alanında daha güçlü ve uluslararası alanda da Türkiye'yi öne çıkarabilecek gençler yetiştirme potansiyeline sahip olacağız aslında bu projeyle birlikte öğretmenleri donatarak.
Bizim daha çok öğrencinin bunlara yönelmesini sağlamamız gerekiyor. Çünkü Türkiye'de 18 yaşının altında 25 milyondan fazla çocuk var. Çocukların bir kısmı ileride mühendis olup bu kuantum bilgisayarları yapacaklar. Bunları lisede maruz kalmaları, öğrenmeleri onların buralarda uzmanlaşmasını sağlayacağını ben düşünüyorum.
Kuantum teknolojileri gibi yenilikçi, önü açık, gittikçe değişen teknolojilerin kullanılmasının problem çözme ve eleştirel düşünme becerilerini geliştirme konusunda da çok ufuk açıcı ve öncü olduğunu düşünüyorum. Örneğin kuantum mekaniği klasik fizikten farklı bir bakış açısı gerektirdiğini düşünürsek eğer, öğrencilere bunu aktardığımızda çeşitli problem çözme ve eleştirel düşünme, analitik düşünme gibi becerileri de geliştirmelerine olanak sağlayabilir.
Bütün evrene insanın bakışını değiştirmiş. Binlerce yıl felsefe yapmışız. Son 400-500 yılda hani modern anlamda bilim yapıyoruz diyelim. Bu yolculuğun sonunda, yani binlerce yıl, milyarlarca insanın evrenle ilgili bir sürü sorularının sonunda 20. yüzyıla geldiğimizde o bakışı komple değiştiren bir Gerçeklikle karşılaşması. Yani daha doğrusu gerçeklik hep oradaymış da biz gereken ölçeklere inemediğimiz için, yeterince küçük boyutlara bakamadığımız için o gerçeklik bizden adeta bir perdeyle saklıymış gibi. Şimdi biz bu perdeyi 20. yüzyılın başından itibaren yavaş yavaş açtık. Bunu anlayıp da aktarabilmek bir kere zaten evrenin ne olduğunu anlatmakla alakalı bir şey yani.
Yani bu bir bilimsel araştırma projesi ve bu sorunun cevabını arıyoruz biz. Öğretmenlere biz eğitim verecek olursak kuantum teknolojileri konusunda, yani öğrencileri nasıl etkiliyorlar, öğrencileri gerçekten ne öğreniyor bundan, nereye kadar ulaşabiliyoruz? Bunu arıyoruz. İçeriği alıp dönüştürüp kendileri bir etkinlik, uygulama şablonu haline getirip gidecekler, uygulayacaklar. Sonra biz o veriyi analiz edeceğiz, ne öğrendiklerini, bittiklerini. Öğrenciler bir kere öğrenecekler. Yani ne bileyim ben, kuantum kriptografi ile ilgili bir şey yaptı öğretmen. Elbette bunu bir etkinlik haline getirecek. Büyük bir ihtimalle önce kriptografi ne demek onu falan anlatacak. Sonra kuantum işinin bunu nasıl değiştirdiğini anlatacak. Bence büyük farklardan bir tanesi bu öğretim materyali üretme süreci olacak ve onların kullanılma, test edilme süreci olacak.
Ama aynı zamanda o perdeyi bir kere aralayınca altta yatan ne varsa onu daha çıplak bir şekilde görünce ondan oturup da hiç aklına gelmeyecek, eski çağdaki insanların nasıl diyeyim sihir kabul edebileceği şeyler, teknolojiler çıkartabiliyorsun. Bunu öğretmen o kadar iyi içine çekmeli ki, onu öyle bir şekilde öğrenciye yansıtmalı ki öğrenciler için bu sihir olmaktan çıkıp gündelik hayatlarında bile, yeni üretecekleri teknolojilerde bile kullanabilecekleri kitabi bilgi değil de bunu nasıl gerçek hayatlarında uygulayabilecekleri ya da yeni bir teknolojiler çıkartmak, yeni bir ürün yapmak veya içinde bu ürünlerin olduğu bir dünyada yaşamaya adapte olabilecekleri şekilde pratik bir şeye dönüşebilmeli, bir bilgi birikimine. Bunu sağlamaya çalışacağız aslında. Hani asıl çıktığının bu olacağına inanıyorum ben. Hedefi bu.